Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Adidas. Dünya ünlü bilinen Adidas markasının bir doğuş hikayesi var, her markada olduğu gibi. Adidas, Adolf Dassler tarafından 1948 yılında kardeşi Rudolf Dassler'den ayrılmasıyla beraber ortaya çıkan çok ünlü bir marka. 1949 yılında 3 çizgi logosunun resmi hale gelmesiyle beraber varlığını tüm dünyaya kanıtlayan Adolf Dassler, 1950'lerde sporcular için yenilikçi ve özel teknoloji karışımında ayakkabılar ve spor koleksiyonlar çıkartmasıyla beraber ününe ün katmasıyla bir kez daha meşhur olmayı başarmıştı. Günümüzde sadece spor değil, aynı zamanda moda, müzik, kültürel faaliyetlerle beraber tüm dünyaya yön vermeye devam eden bir Adidas var. Adidas, geri dönüştürülmüş okyanus plastiğinden yapılmış ayakkabı ve kıyafetler geliştirmek için kurulan Parley ile de sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde de işbirliği yapmaktadır. Teknolojik yenilikleri ürünlerinde sunan Adidas, şu an dünyada moda algısını tamamen değiştirecek kadar çok güçlü bir etkiye sahip. Bugün size Adidas'ın lxcon ef4283 adlı modelini anlatacağım. Modelde kendi içinde en belirgin özelliği bence mor ve lila renginin çok güzel bir uyumu var. Çünkü renk skalasının bu tarz spor ayakkabılarda böyle çok pastel tonlarda kullanılması bence çok başarılı bir özellik. Sakinleştirici bir özelliği olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü ayakkabı her zaman ruhumuzu yansıtır ya. Bence bu çok çok önemli. Şimdi bu koleksiyon grubunda dikkat çekici özellikleri var. Bunlar nedir? Aslında çok dikkat çekici değil de kendi içinde en belirgin özelliği materyal yapısının tamamen sentetik fileden oluşu. Yani şu sentetik file bu grubun Yani bu model yapısının birçok yerinde, her tarafında kullanılmış arkadaşlar. Taban tipi, bu ayakkabının taban tipi normal bir yer tutuş özelliği sunuyor. Ama yer tutuşunu da sağlam bir tutuş olarak değerlendirebiliriz. Çünkü zemin grubu tamamen dümdüz değil. Özellikle biraz da aktivite özelliği olan, yani şu bölümü biraz daha tutuş özelliğinize göre daha sağlam bir format olarak düşünülebilir. Devam ediyoruz. Özellikler de bu yapıda bunun süet koleksiyonları da var. Süet koleksiyonlarda da bu modellerde de çorap gibi sarma diye tabir ettiğimiz bir özellik var. Yani bu son dönemde birçok spor markasında, birçok koleksiyon grubunda çok denenen ama aynı zamanda başarılı olduğu için de farklı varyasyonlarıyla desteklenen iyi özelliklerinden birisi. Teknoloji olarak da baktığımızda yastıklama bir köpük sistemi kullanılmış. Bu yastıklama köpük sistemi diye tabir ettiğimiz, yani iç taban yapılarının biraz daha alt taban yapısıyla beraber uyumlu olmasını gösteren iyi bir köpükleme sistemi var. Köpükleme sistemi sizi daha uzun vadede hem performans grubunda hem de aynı zamanda günlük kullanımınıza köpükleme ve taban desteklemesi biraz daha rahat etmenizi sağlayan iyi bir özellik. Onun haricinde yastıklama teknolojisine de gelirsek, bakın burada bir zoom yapılmasını rica edeceğim. Adipren, yani şu özellik, Adipren özelliği EVA orta taban diye tabir edilen, EVA orta taban diye tabir edilen darbe emicini biraz daha kuvvetlendiren Adidas özgü bir pren özelliği. Bu da kullanımınızı çok daha uygun bir hale getiriyor ve sağlam bir özellik olarak iç şurası bahsettiğim köpükleme özelliği, dış tabanına da geldiğimizde Adipren özelliğiyle beraber birleşince bu koleksiyon aynı zamanda çorap gibi de ayağınızı sarınca da bence çok çok daha performansı yükselten bir özellik olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Adidas'tı. Adidas'ın tarihçesi, o dönemden bu döneme kadar nasıl ikon bir marka olmayı başarmış ve sürdürebilmiş, onu size dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımın hepsine like atarsanız çok çok daha mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sürpriz videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.